Mevla Teala Hazretleri Bakara suresinin başında gayba inanan müttakileri methettiği gibi surenin sonunda da onların Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve hiçbirinin arasını ayırmaksızın bütün peygamberlerine inanan ümmeti Muhammed olduğunu beyan etmek üzere Estaizu billah Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel müminûn diye başlıyor. Aslında Bakara suresinin çok önemli bir ayetini bize açıklıyor. Bakalım bu hususta ne buyurmuşlar? Meali nedir Âmener Rasulü'nün? Meali şöyledir. O peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kendisine Rabbinden indirilene, yani Kur'an-ı Kerim ve onun bütün beyanatına, açıklamalarına iman etti ve inandı. Peygamberimiz de iman etmiştir arkadaşlar. Evladım bak üstüne ne kadar döktün. Ayağa kalkacaksın, onların hepsi halıya dökülecek. Yapma yavrum. Müminler de inandılar. Hepsi de Allah'a, onun meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine inandılar. Ve biz onun peygamberinden hiçbirinin arasını ayırmayız. Ve biz işittik ve itaat ettik deriz. Ey Rabbimiz, mağfiretini, beşeriyet sebebiyle işleyeceğimiz kusurlarımızı affetmeni dileriz. Ve ölüp dirilerek dönüşümüz ancak sanadır dedir, dediler. Ayet-i kerime dini esasları yani temelleri olduğu gibi kabul edip onlara iman ve itaat edilmesi, inanıp boyun eğilmesinin bir kulluk vazifesi olduğunu göstermektedir. Demek ki arkadaşlar bazı şeyler varmış ki bunlar kesinlikle iman edilmesi gereken ve biz uyduk ve itaat ettik dememiz gereken şeylermiş. Ona göre Ruhul Beyan tefsirinde zikredildiğine göre Efendimizin Rabbinden kendisine indirilen Kur'an-ı Kerim'e inanmasından maksat, Kur'an-ı Kerim'de bulunan bütün hükümlere, kıssalara, vaazlara, geçmiş peygamberlerin hallerine, kitaplarına geniş bir şekilde inanmasıdır. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olmadan evvel de Allahu Teala'ya ve birliğine inanıcıydı. Ancak Kur'an-ı Kerim kendisine indirilmeden evvel bu kadar geniş izahatı da bilemezdi. Ve sana kitap indirileceğini hiç ummazdın kavli şerifinin manası da zaten budur. Allahu Teala Hazretleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Efendimiz'e indirilene de iman etmesini söylemiştir. Ayrıl yavrum, şu tarafa geç. Heh, şöyle git bak, şurası boş. Çantanın oraya doğru ilerle hadi. Enes radıyallahu anh'tan rivayetle Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an yani Amener Resul Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme nazil olunca iman etmek en çok ona yani peygamberine yakışır buyurmuştur.
Yani iman etmek herkese yakışır ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki en çok iman etmek peygamberine yakışır buyurmuştur. Kazzi tefsirinde zikredildiğine göre bu ayeti celilede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin imanının tek olarak anılması da ya ona tazim veya onun imanının gözle görmekten kaynaklanıp diğerlerinin imanının ise düşünmek ve delil almak suretiyle olduğunu ifade etmek içindir. Bizlerin imanı düşünürüz ve delillere ihtiyacımız olur. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin imanı o bizzat hani Miraç'ta Allah'ın huzuruna çıktı ya, bizzat gözleriyle Mevla ile müşahede oldu ya, işte o müşahedenin sonucunda e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin imanı görerek iman etme derecesine erdi. İşte bu hususta İmam-ı Kuşeyri şöyle buyurur. Efendimiz vasıtasız, diğer kullar ise vasıtalarla iman etmişlerdir. Bir manaya göre de bu Allah'ın Miraç gecesi Efendimiz'e şanını büyütme yolu üzere yapmış olduğu bir hitaptır. Şöyle ki sen iman ettin buyurmayıp o Resul iman etti buyurmuştur. Nitekim sen de şanı büyük bir zata şöyle söyle dedin demezsin de Şeyh Efendi buyurmuşsundur, buyurmuş dersin buyuruyor. Görüldüğü gibi Allah-u Teala Hazretlerinin Amener Resulü'yü bizlere Miraç'ta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e hediye vermesinin hikmetleriyle ilgili iman esaslarından biliyorsunuz en önemlileri bir, Allah'a iman etmek. Allah-u Teala'ya inanmaktan maksat onun birliğine, ilahlığına, ibadete layık oluşuna, hiçbir ortağı olmadığına iman etmektir. Meleklere iman, Allah indinde çok kıymetli varlıklar olduğuna iman etmektir. Kitaplara iman, Allah-u Teala Hazretlerinin indirmiş olduğu bütün kitapların hepsine külliyen imandır. Peygamberlere iman, peygamberlerin arasını ayırmamak. Peygamberlere iman, Allah'ın yaratmış olduğu bütün peygamberlerin hepsine inanmaktır. Peki peygamberlerin arasını ayırmamaktan maksat nedir? Niçin konuşuyorsun canım benim? Bak burada ders anlatılıyor değil mi? Konuşma lütfen. Pisliğin yanında otursan kokarsın. Sana tavsiye, tamam. O arkadaş kokmaya başladı. Sen de kokma yavaş yavaş. Uza şöyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve diğer peygamberlerin arasını ayırmamaktan maksat nedir? Bütün peygamberlerin hepsine kayıtsız şartsız inanmak demektir. Bütün peygamberler nübüvvet bakımından aynı ülviyete haizdir. Hepsi de hak tarafından Allah'ın dinini duyurmaya görevli peygamberlerdir.
Ama tabii ki eşrafel murselin, gönderilmişlerin en şerefli olanı hangisidir?
Peygamber.
Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. İşte müminler bütün peygamberlerin peygamberlik iba itibarıyla aralarında bir fark olmadığına ve bunu böylece bilip tasdik edilmesi gerektiğine iman ederler. Bu ayette cennete girmek için sadece Allah'a ve ahiret gününe inanmak yeterlidir. Bütün peygamberlere inanmak lazım değildir diyenlere de bir reddiye vardır. Kimi insanlar der ki ya Hazreti İsa'ya da inansanız o peygamberdir. E peygamber olarak ona iman etseniz bile bu yeterli olur. Cennete girersiniz diyorlar değil mi bu diyalogcular? Bu ayette buna reddiye vardır. Şüphesiz ki Allah seni ve ümmetini sana uyanları övdü. O halde iste verileceksin. Evet, bu çok önemli. Begavi tefsirinde geçen çok önemli bir şeymiş arkadaşlar. Peki Tefsir-i Kebir'de bu ayetle ilgili ne buyrulur? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'dan bir melek gelip Allahu Teala seni peygamber olarak gönderdi dediğinde o peygamberin gelen meleğin doğruluğunu bilmesi ancak Allahu Teala'nın o meleğin davasının doğruluğuna delalet eden bir mucize açıklamasıyla mümkündür. Böyle bir mucize olmadığında ise o peygamber kendisine haber getirenin melek mi şeytan mı olduğunu fark edemez. Yine böylece Allah'ın kelamını duyan bir melek de duyduğunun Allah'ın kelamı olduğuna delalet eden mucizeye muhtaçtır. Öyleyse burada üç mertebe vardır. Bir, duyulan Allah kelamı olup başka bir şey olmadığına delalet eden bir mucize bulunup meleğin o mucize vasıtasıyla Allah'tan olduğunu anlamasıdır. İki, o meleğin Allah tarafından gönderilmiş olup şeytan olmadığına delalet eden ve meleğin davasına sadık olduğunu gösteren bir mucizenin peygambere zahir olması, yani gözükmesi vardır. Üç, ümmetinde o peygamberin elinde bir mucize görüp doğruluğunu anlaması lazımdır. Yani ümmeti Muhammed'in de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir mucize görmesi, o mucizeye iman ederek Allah'ın peygamberimizi bize gönderdiğine iman etmesi gerekmektedir. Allahu Teala Hazretleri bu sure-i cellede bir takım hükümleri beyan ettikten sonra Âmener Rasulü buyurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla gördüğü açık mucizeler sebebiyle Kur'an'ın ve içinde bulunan bütün hükümlerin Allah tarafından bir melek vasıtasıyla kendisine indirilmiş olup tahriften yani değişmekten korunmuş olması, şeytanın bir şey katmasından da korunmuş olması, sihir, büyü, kehanet, gözbağcılıkla alakası olmadığına da hiçbir şüphe etmeksizin inandığını açıklar. Dolayısıyla Amener Resulü'nün daha nice nice hikmetleri vardır. İnşallah bunları bu Ruhul Furkan tefsirimizin devamında işleyeceğiz. Allah-u Teala Hazretleri tesirini halk eylesin. Lakin bu derslerimiz böyle biraz az oluyor arkadaşlar. Biraz daha dikkatli, özenli dinlerseniz, siz Sizleri uyarmaktan, düzeltmekten derse tam odaklanıp anlatamayabiliyoruz. Onun için hazır olun. Dersleriniz için, Ruhul Furkan tefsirinin dersleri için hazır olun. Manen, gönlünüzde hazır olun, ikindiye öyle buraya oturun. Bu size çok maneviyat katar arkadaşlar. Burada Allah'ın dostunun, Mahmud Efendi Hazretleri'nin gönlünü alıyorsunuz. Ona göre haberiniz olsun. Allah-u Teala Hazretleri tesirini halk eylesin. Bir de bizden dua isteyen mübarek zatlar var. Rabbim Teala Hazretleri hepsinin dualarını kabul eylesin. Şeriata uygun ne istekleri, arzuları var ise hepsinin isteklerini, arzularını şeriata uygun eyleyip öyle kabul eylesin Mevlam. Ülkemizin üzerinde ve diğer İslam aleminin üzerinde bulunan kafirlerin hilelerini, desiselerini, düşüncelerini de Allahu Teala Hazretleri tekrar kafirlerin üzerine çevirsin. Müslümanların üzerine ne pislik düşünüyorlarsa kafirler, Allah o pislikleri tekrar kafirlerin üzerine döndürsün inşallah.
Amin.
Subhaneke Allahümme ve hamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. La şerefin nebi ve alihi ve ashabi ve meşayihinel kâffe. İlâ ruh efendi baba khassa Mevlana şeyhina kıblet kulübüna muallimna ma lem na'lem el hace Mahmud ve ufik sesru. Velhamdülillahi Rabbil alemin.